Oh, dünya varmış. Bir ışık taksaydınız şu tuvalete be.
Otobüste tuvalet yok ki beyefendi.
Aa, nasıl yok?
Herif kabine sıçmış kabine.
Ne oldu Sabri? Niye bağırıyorlar?
Orada tuvalet duruyor. Hayvanı biri mavi kabinine bırakmış sucuğu.
Ay, ay nasıl bir otobüs bu ya? Üf, ay midem ağzıma geldi. Altını unutmadın değil mi Sabri?
Yok karıcığım, unutur muyum hiç? Altın, altın, altın yok. Altın yok.
Ben de Sabricim, ben de. Sana bir şey emanet edilir mi hiç? Geçen sefer Tosun'a ne yaptığını unutmadık hala. Ben lavaboya gidiyorum Sabri. Tosun sana emanet.
Tosun yok. Tosun yok. Tosunu bulamıyorum. Tosunu çaldılar.
Baba, köy düğünü nasıl oluyor?
Baba biz kız tarafı mıyız, erkek tarafı mıyız?
Biz taraf tutmayız oğlum. Kimin düğünü varsa alnımızın teriyle oynar geliriz.
Ay Sabri. Erkek tarafıyız oğlum, erkek tarafı.
Aa, Nuri Bilge Ceylan değil mi şu?
Aa, evet evet. Bir zamanlar Anadolu'daydı o ya.
Evet evet, bakın hala burada.
3, 2, 1, kayıt. Oyun. Kestik.
Le gagnant de Grand Prix est Nuri Bilge Ceylan.
Yalnız ve güzel ülkeme.
Nuri hocam kayıttan çıkalım mı?
Kestik dedik ya oğlum.
Pardon, ikinci hop keki alabiliyor muyuz acaba?
Orhan abi.
Ne? Orhan mı?
Selamun aleyküm. Sıkıntı yok sayın yolcular, iyiyim ben, sıkıntı yok, normal.
Orhan abi burnun kanıyor.
Vay fırıldaklar. Kolum yok. Ha şuradaymış.
Otobüs çarptı sana Orhan, otobüs.
Merak etmeyin, alışkınım ben, hep böyle seyahat ederim. Kendimi atarım otobüsün önüne, hop küt. Sonra beni bedavadan taşırlar oradan oraya. <laughs> Baktım bu da Adana otobüsü. Hop gel içine bir vole vurayım dedim. <laughs> Nasıl yöntem ama?
Süpermiş.
Sizin ne işiniz var Adana'da?
Asker arkadaşımın oğlu evleniyor da düğüne gidiyoruz.
Oo, çok iyiymiş valla. Akşamki çorbayı da çıkarttık desenize.
Nasıl yani, sen de mi geleceksin bizimle düğüne?
Bilemedim ki. Bir programıma bakayım. Bir kedi videosu paylaş, iki isminin başına TC koy, üç ülkeyi kurtar. Aslında çok işim var ama sizi kıracağıma dişimi kırarım daha iyi. Ah!
Şoför bey evladım, şunu bir yerde sallayamaz mıyız?
Hadi bakalım şöyle bir geçin de bu anı ölümsüzleştirelim.
Boğayı mı ölümsüzleştireyim?
Şimdi herkes peynir desin.
Peynir!
Şimdi de domates deyin.
Domates!
Biraz da salatalık, zeytin, bal kaymak şöyle güzel bir şeyler. Oh!
Ha, ne diyorsun be?
Çekiyorum, çektim.
Ay gözüm kapalı çıktı galiba.
Kızım salak mısın? Adam kendi kendine eğleniyor orada.
Yıldız abla sen de çok kıyak çıkmışsın ha.
Oha, çüş!
Aa, nasıl yani?
O ne ya?
Al Gülhane teyze, benden size hediye. Baktıkça hatırlarsın.
Yok yok Orhan Beyciğim, bizden size bir hatıra kalsın o.
Hatıra mı? Bayatlar o zamana kadar be teyze. Neyse ben yerim.
Şu adamı defet başımızdan Sabri. Sağ solu belli olmaz, aklı gidik bunun.
Yok be kayınvalideciğim, zararsızdır Orhan, zararsız. Kalbi temiz bir kere. Hem ne zararını gördü ki şimdiye kadar?
Hop Muavin Bey kardeşim, bana bir kahve, bir de çay, bir kola, bir bisküvit, bir çubuk kraker, bir de hop kek getiriver, bir de diyet bisküvi ver. Pişt, acaba İnek Şabanlı film var mı bu otobüste? Baby, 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 oh!
Oo, şahane kızlar varmış burada be.
Ay ay ne kadar yakışıklı bu çocuklar.
Bana ne söylüyorsunuz lan? Ben sizin babanızım, babanız. Şuna da biriniz bir şey deyin. Kendi düğünü gibi sahiplendi hıyar.
Ay ne iyi oldu geldik be Sabri ha? Hem çocuklar da köy düğünü görmüş oldular. Değil mi anne, iyi olmadı mı? Sana diyorum anne. Anne! Anne!
Ha? Ne? Ne oluyor be?
İyi misin anne? Hiç duymuyorsun bakıyorum bizi.
Laf etme Yıldız. Halleniyor 40 yılın başında kadın. <laughs>
Salak salak konuşma be. Şu masadaki adam bana bakıp duruyor da rahatsız oldum. Bu ne be?
Hadi Dürdane Hanım hadi. Amca bey de kütür kütür ha. <laughs>
Senin sıfatına başlarım ha Gundi. Ne biçim konuşuyorsun?
Ya dur Dürdane Hanım dur. Takı töreni başlıyor dur.
Ve şimdi de kırkım törenine geçiyoruz sayın seyirciler. Evet, damadın babası santrayı yapıyor ve 3 adet Trabzon işi burma takıyor. Gelinin babası çok şık bir hareketle damada altın bir saat iliştiriyor. Sol açıktan koşuya katılan enişte bir cumhuriyet altını takarken kayınçodan nefis bir gerdanlık geliyor. Halaoğlu da al da sat dercesine bir yarım takıştırıveriyor. Ani bir kontratak şansı doğuyor ve dayıdan hem altın hem de künye hem de 200 lira geliyor. İnanılır gibi değil sayın seyirciler. Hem penaltı hem de gol. Hem penaltı hem de gol. Yer yarıldı da içine girdik sanki sayın seyirciler.
Arkadaşım ne yapıyorsun sen?
<clears throat> Evet tamam, kızmak yok damat abicim.
Merhaba. Ben damadın babasının asker arkadaşıyım. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bu yarım altını size...
Damadın babasının askerlik arkadaşından bir adet yarım altın geliyor.
Lan yarım arım yok. Bir dinle be. Şimdi şöyle oluyor. Kuyumcuda çeyrek altın kalmamış. Ben de yarım aldım. O yüzden şimdi bu yarımı takıyorum. Sizden de bir tane çeyrek alıyorum. Üzerine de 2,5 lira borcunuz kalıyor, tamam mı? O da sizde kalsın. Yeni evlisiniz, lazım olur.
Gelinin komşusundan bir adet kapalı zarf. Yapma. Yapma Volkan.
Biraz limonata, biraz şundan, biraz da makata kulli otu koydum mu? Evet, ağzımıza layık, tamamdır. Sabri abi, limonata ister misin limonata?
Ne limonatası lan?
O biçim limonata, o biçim.
Ha, öyleli limonata. Doldur bakayım azıcık, doldur doldur. Ha, doldur.
Herkese birer bardak ama ha, dahası yok.
Ay Orhan sağ ol, zahmet oldu.
Sus lan, iç işte, ne zahmeti.
Oğlum millete niye dağıtıyorsun, bize kalmayacak. Çocuklara verme bari.
Kadehimi siz fırıldak ailesine kaldırmadan önce çok önemli bir şey demek istiyorum. Bekaret bizler için çok önemlidir.
Ay ne alaka be Orhan abi?
Haydi en kötü gecemiz böyle olsun. Şerefe!
Şerefe!
Ahu! İnatla dans ediyorum. Mustafa Sandal gibiyim.
Zeki yapma, öyle dans etme.
Dans edeceğim. Bir bana klip çeksin.
Yumurtaya can veren Allah!
La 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 la.
Yanıyor. Yanıyor.
Anneşko! Baba!
Bakın bakın! Panda teyze Oldum.
Allah!
Ayakkabımın altına imzalayacak olan var mı? <laughs> Gözüktü.
Çiçek çocukları, çiçek çocukları. Gökkuşağını takip edin çiçek çocukları.
Benim kocam nerede? Kocam, kocacığım.
Sen kimin kızısın söyle bakayım. Barbara herhalde. Barbara, manken olan.
Çal keko, çal.
Orhan! Ağzını s**eyim Orhan! Ne attın lan bu limonatanın içine?
Biri beni durdursun ulan! Bu kamerayı kim bağladı lan?
Baby, baby, oh.
Benim akmış mı? Benim akmış mı ya? Ya makyajım akıyor.
Bir de ikiniz geçin bakayım lan kaleye.
Ay!
Kalıbını s**eyim Orhan! Kör oldum kör. Görmüyorum.
Neyse biz o tabii ki ben de kalmıştım. Aman erkek değil mi kız? Hepsi aynı. <laughs> La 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 la.
Soner Arıca Kadir İnanır'ın yeğeniymiş. <laughs>
Zeki, Zeki gel buraya. Sırtına havlu koyacağım. Gel bakayım buraya.
Göremiyorum. Sen kimsin be? Git ulan başımdan.
Bülent Kayabaş kim ulan? Kim ki o beni seslendiriyor?
Erkeğim, yakışıklım benim.
Yayın günümüz değişse ya da erken bir saate alamaz mısınız?
Hepiniz beni dinleyin. Fazla kemeri olan var mı?
Ay ne tatlısınız siz ya.
Gelin oldum gidiyorum. Size veda ediyorum.
Allah! Biri beni durdursun ulan!
Beraber yatmayacağız.
05 ucu olup da vermeyenin.
Ay ikisinin de mürvetini göremeyecek miyim ben?
Anne! Mürüvvetimi gösteriyorum.
King Kong'um, benimle evlenir misin? King Kong.
Sabri'nin hiç iyi bir yönünü göremiyorum ki.
Yönümü bulamıyorum.
Sabri abi, Sabri abi. Karı bana yazıyor. Evin anahtarını versene.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
O zaman hepiniz yaşlı bunaklarsınız.
Yakarım buraları, yakarım. Yakarım buraları.
Ah anam, ah anam, ay anam, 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 of! Ne oldu lan bana?
Lay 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 lay.
Ah, ah.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lan Zeki, ne yapıyorsun oğlum? Bu kılık ne lan?
Bilmiyorum baba, hiçbir şey hatırlamıyorum. Son hatırladığım şeyi bile hatırlamıyorum. Ha, makyajım da akmış zaten.
Gelinliği kim giydirdi lan? Ben niye peştemalliyim? Ah, bu simler ne? Bu takınyaların bir numara büyüğü yok mu lan? Ana! Küçük altın taktım diye mi oldu bunlar yoksa?
Limonata. Evet evet, limonatadan sonrasını hatırlamıyorum. Baba biz hangover olmuşuz ya.
Hangover ne lan? Ha? Ağzımızla içmemişiz işte. Her yerim ağrıyor. Allah! Ah! Ah! Lan annenler nerede peki?
Aa!
<laughs> Ay evveliyatını
Yumurtalarım, yumurtalarım kırıldı. Ah, zenci, zenci olmuşum. Allah'ım dualarımı kabul ettin. İbrahim Lincoln babamız, Esmer Elelde anamız. Biz de kara bülük çocuğuyuz. Ne bu kadar dalgamız. Ah! Allah'ım! Neden yarım bir zenci oldum ben? Neden? Neden beni böyle yaptın?
<laughs> Allah'ım oğlum gelin olmuş, bu zenci olmuş. Bana ne oldu bilmiyorum. Tosun oğlum, seni kim tavuk yaptı?
Tosun, tavuk olmuşsun.
Söyle ulan söyle, ne yaptın bize ha? Ha? Söyle kenarına sürttürdüğümü söyle. Ne koydun lan limonataya ha? Ha? Bu çocuk nasıl tavuk oldu lan? Söyle.
Azıcık tat versin diye makata kulle otu kattım. Fena mı oldu? Ne güzel eğlendik işte.
Salak salak konuşma ha. Oğlum tavuk oldu lan, tavuk tavuk.
Bağırma lan bana! Doğru düzgün yetiştirseydin çocuğunu. Biri gelin olmuş, biri tavuk olmuş. Gel bili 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 bili.
Musa?
Yazıklar olsun sana Sabri. Asker arkadaşımız dedik. Düğünümüze çağırdık. Karşılığı bu mu olmalıydı lan?
Altın mevzusunu diyorsan eğer vallahi gücüm ona yetti Musa'cığım. Yoksa beni bilirsin yani.
Kes lan! Bilirim seni, bilirim. Askerde de böyle fırıldaktın sen. Başın bir oynardı. Gelinimiz nerede lan? Çabuk söyleyin, nereye sakladınız?
Aa burada. Bu değil mi?
Orhan abi utandırıyorsun ama.
Kesin lan zırvalamayı.
Nerede ulan kardeşim? Vallahi Allah yarattı demem zümzü korun beyninizi ha.
Benim bahtı kara yavrum. Saniler ettiler.
Dumdu ekşi elleri. Gittiğiniz yere bela saçıyorsunuz lan.
Sabri, gelinimizi nereye koyduysanız söyleyin.
Lan bir yere komadık lan. Baksana bizde birini kaçıracak tip var mı hiç?
Siz kaçırmadınız da dün senin bu zıp çıktı oğlun niye kızımı dudağından öptü lan o zaman? Dırrik.
Ne? Ne öpmesi ya? Ya ben öpmedim.
Lan benim gelinlik yaşındaki oğlum niye öpsün sizin kızınızı? Ha? Ailemin yarısı nerede lan? Ha? Nerede ailemin yarısı?
Yeter gaylık lan. 5'e kadar sayıyorum. Söylemezseniz çocuğunuzu keserim.
Tosunum.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Aklıma bir fıkra geldi de sizle alakası yok, siz devam edin lütfen. Ulan Temel ne adamsın ya. <laughs> Allah Allah.
5,
Musa ayıp oluyor ama.
4,
Misafire böyle mi yapılır lan?
3,
Baba ciddiler galiba.
2,
Musa kes artık şu şakayı. Kamera şakası değil mi?
1.
Musa, Musa ne olur bizi öldürme. Biz senin tavuğuna kış mı dedik de sen bizim tavuğumuza bıçak dayıyorsun.
Aksırı, aksırı, aksırı. Fırıldaklar koşun, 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 koşun.
Aa, Ferdi Tayfur değil mi o?
Hani nerede?
Zeki koş kızım.
Geliyorum baba.
Fırıldak koş.
Baba bekle, topukluyla koşamıyorum.
Ulan bizim minibüsü çaldılar Allahsızlar. Koşun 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 koşun. Koşun.
Öf aman. Sanki üzerimden tır geçti be.
Ay.
Ay!
Ah.
Bu ne lan?
Ne oldu anne?
Kim giydirdi lan bu gelinliği bana? Takı bile takmamış pintiler.
Tansu Çiller gibi olmuşum.
Ay bana niye hiçbir şey giydirmemişler?
Sana buradan bir giydiririm şimdi Yıldız. Gelin olmuşum diyorum sana, gelin.
Ay tosunum, tosunum yok.
Çantana baktın mı anne?
Anam! Ne olmuş çocuğuma? Her tarafını bantlamışlar çocuğun.
Bunların hepsi kocanın yemesi. Limonatadan sonrası yok bende.
Ay bende de yok.
Kesin o limonatada vardı. Tadı da bir mayhoştu zaten. Ulan Sabri. Cenabet Sabri.
Sabri ne yaptı anne? Orhan verdi limonatayı bize.
Kocanın varlığı bile yetiyor bunların hepsine.
<laughs> Günaydın gacılar. Sonunda afyonu patlatmışsınız be.
Yes! Kimsin lan sen sığır?
Ah, beni tanımadın mı? Karanfilim Gonca Gülüm. Ben Hasan be Hasan.
Ulan sen şu düğündeki herif değil misin?
O dünde kaldı cancağızım. Artık müstakbel kocanım ben senin.
Ne diyorsun lan sen?
He?
Turşu!
Dün işte böyle söylemezdin be mısır püskülüm. Erkeğim derdin, yakışıklım derdin, King Kong'um derdin. Kulağımın arkasına üflerdim be ya.
Ay takayım kulağının arkasına be! Ne ara dedim lan bunları?
Karı milleti değil mi be ya? İşine geleni hatırlar, gelmeyeni siler atar. Milletin içinde bağıra bağıra evlenme teklif ettin ama bana.
Ne?
Ben mi evlenme teklif ettim? Senin neyinden evleneceğim be?
Bakın beyefendi, belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Sizden çok özür dileriz. Kusura bakmayın lütfen, biz artık gidelim ne olur. Daha kocamla oğlumu bulmamız lazım bizim.
Vallahi kusura bakmayasınız ama hiç de bir yere gidemezsiniz. O kadar tavuk verdim o kuru herife sizin için.
Hangi kuru herife?
Aman be ne bileyim. Orhan mıydı Osman mıydı ne boksa. Bir düzine tavuğumu aldı. Hem sana diyeyim sen o kocadan ümidi kes. Onu dün gece iyice marizlemişlerdir orada. Kurtulursa evliya olur Allah'ıma. İstersen seni de bizim kayınçoya yapalım ha. Ne dersin?
Hay Allah korusun, elden gidiyorum. Sabrişim neredesin? Sabrişim! <laughs>
Orhan abi gaza bas. Yetişiyorlar Orhan abi. Abi yetişiyorlar. Frene değil abi gaza bas. Gaza koyayım ya. Hey, ne dedim ben?
Sus lan! Yolcu alıyoruz şurada, yolcu. Sus!
Ne yolcusu lan? Adamlar peşimizde.
Yok ya! Sonra şoförler odasına şikayet etsinler değil mi? Pişi!
Şoförler odasından sana ne lan?
Biraz acele lütfen. Arkayı dörtleyelim arkadaşlar. Teyze çocuk kucağa bakalım hemen. Ha, devam et Orhan abi.
Kardeş şuradan bir Çakallı köyü.
Denizli mahallesine 2 kişi.
Balık pazarı ne kadar?
Orhan balık pazarı ne kadar?
Bir 25.
1.25'miş. Orhan damar gibi halimize bak. Nereye gidiyoruz ulan?
Bu balcalı dolmuşu başka yere gitmez.
Herif dolmuşçu oldu başımıza ya.
Sus tosunum sus sus. Geldik geldik.
Baba bilezik çıkıyor içinden.
Ne bileziği lan?
Trabzon bulma bileziği galiba baba.
Vay kıtı vay. Gömü çıktı içinden.
Aa, ana hepsi sende mi lan? Çıkar bakayım çıkar. Kim ne takmış görelim. Çıkar çıkar.
Kaçmayın lan malına başadına koduklarım.
Kızım nerede lan?
20 çeyrek, 38 yarım, 10 bilezik. Erik mi? Bu eriği kim takmış lan?
Ha onu ben taktım ya. Tam mevsimi. Kütür kütür gider vallahi götürün.
Ulan ne geldiyse başımıza senin yüzünden geldi. Bir de erik takmış geline gerizekalı.
Orhan abi niye doğduk?
Son durak. Sarıçam Sahil Beyli Pozantı'ya gidecekler kalsın. Gemliğe gidecekler yeni kapıdan feribota binsin.
Baba geliyorlar, ne yapacağız? Geliyorlar baba, niye gülüyorsun?
Lan oğlum sıfatını görünce sinirim bozuluyor. Şu tipe bak ya.
Ben de istemezdim ama böyle olmayı, değil mi?
Midyat, Seyfo gelin.
Bize diyor herhalde. Orhan bizi nereye soktun Orhan?
Sessiz olun, burada yabancıları sevmezler. Affedersin kardeş. Biz buranın yabancısıyız ha. Bu çocuğun üzerinde kiloyla altın var, ne yapacağız?
Ulan Orhan yolunu yordu.
Evet, benim müstakbel karıcığım. Hazırsanız aşağı iniyoruz. Nikah memuru geldi. O da bizim arkadaş zaten, yabancı değil.
Bak Hasan abi, anneannemin tersi kötüdür. Ağzı pistir. Sinirlendi mi iki boy büyük gelir size. Ondan sonra vay efendim biz duymadıydık. Yok efendim Dürdane Hanım orantısız güç kullandıydı falan demeyin.
Asana, asana! Berat'la Serhat 3 tane gajo yakalamışım.
Ne? Kimmiş bakayım onlar? Kimlerdenmiş?
Tanımıyoruz be abi. Biri Arap, bir berduş. Biri peştemallı bodur bir kel. Biri de gelinlikli bir oğlan be abi. Peştemallı olanın elinde tavuk var bir de.
Kadar alakasızlık ancak bizimkilerde olur ama.
Sen burada kal. Sakın kaçmalarına izin verme. Yoksa salacak kurarım senin o kemcük ağzına. Vay vay vay. Kral adamlarmışsınız ha. Ben de sizi koftiden sanmıştım. O dayaktan nasıl kurtuldunuz hayret valla. Ama yine de yağmurdan kaçarken doluya tutuldunuz ha. <laughs>
Ya ben sizi bir yerden tanıyorum sanki. Nereden olabilir acaba?
Amca, seninle bir şey konuşmamız lazım. Amca.
Şimdi olmaz Muharrem. Hem sen niye giymedin be ya? Birazdan Dürdane Hanım'la nikahımız kıyılacak. Hazırlansana be.
Dürdane mi? Bizim Dürdane mi? Vay anasını ya. Karıya bak. İşi pişirmiş de haberimiz yok.
Ben de ondan bahsedeceğim sana. Çifte düğün yapacağız galiba. Dün gece sevdiceğim kızı kaçırdım. <laughs> Kadriye, kız Kadriye, gel buraya. Öp bakayım amcanın elini.
Oha! Karıya bak! Traktör gibi yeminle.
Ana! Gelini bu ampul kaçırmış. Görüyor musun bak?
Aa, benim gelini çalan herif bu. Kız ne ara geldi buraya?
Hadi be oradan. Nereden senin gelinliğin oluyormuş?
Ver lan gelinimizin gelinliğini. Kulli.
Oğlum versene gelinliği. Bacağına. Lan ne meraklıymışsın gelin olmaya be.
E tamam ama içinde bir sürü altın var. E bir onları alayım önce.
Lan oğlum. Mal oğlum benim. Çenesi oğlum benim.
Demek düğünde takılan altınlar sizde. Sakın ha ucuz kahramanlık yapmayın. Gelinliği alayım. Ha? Ne oluyor lan?
Cabu aşireti, etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Hurdacı! Hurdacı!
Ulan bu ses, bu bizim pilot değil mi be?
Lan!
Yıldız.
Ah Sabrim, kocacığım. Ah dedim artık tamam. Bu sefer kesin kavuşamayacağız. Bu bölüm son dedim yani. Ama çok şükür, çok şükür aileler geldi başımıza.
Merdane teyze!
Muharrem, yeğenim, eve kaçmamız lazım.
Ulan ya! Ulan harbi kıyak işmiş bu ha.
Çabuk terasa çıkın.
Ulan bu da bitti be.
Helal olsun sana be pilot kardeş.
Ana fırıldaklar. Lan ne işiniz var sizin burada be?
Çok soru sorma ulan. Yürü hadi gidelim.
İyi de o operasyon mu?
Operasyonun amacı bizi kurtarmaktı zaten. Haberin yok mu?
Yapma be. Harbi misin? Gidelim o zaman da.
Zeki, gelinliği aldın mı yavrucuğum?
Yo, orada bıraktım baba.
Ulan gerizekalı niye bıraktın altınları ha? Ha?
Ya ne vuruyorsun baba ya?
Vurmasana lan çocuğa, öküz herif. Wow!
Aa, acıttın be kayınvalide.
Oh! Bana ne vuruyorsunuz lan?
Ben vurdum ben. Herkes birbirine vurunca canım çekti. Yalnız ne oturttum enseye ha, şuak diye. Ah!